Hepimizin şah damarından yakın olan ikilikten söylüyorum. Allah, o zaman benim bir Hristiyana kafirdir demem, benim bir eşcinsele bu kötüdür demem, Allah'ı kötülemek olmuyor mu? Onun kuantum boyutundan eti kemiği her hücresi Allah ile doluyken o eşcinsel Allah onda tezahür etmiş ve sen ona teşekkür etmen gerekirken, çünkü ben en azından senin gibi rencide olacak bir durumda değilim. Ben bir öğretmenim, ben bir fırıncıyım ama sen eşcinsel olarak tekamüle devam ediyorsun. Sen benden daha iyisin, daha üstünsün. Çünkü görevin ağır. Senin görevin ağır. Sen mi istedin eşcinsel olmayı yoksa? O mu istedi? Hadi kötüle eşcinseli. Nasıl kötüleyeceğim ben? E Ete kemiğe büründük, Yunus olduk göründük. Eşimin gözlerinde görüyorum, çocuğumun gözlerinde görüyorum, kuşlarda, Şivay'da görüyorum. O eşcinsel, transseksüelde, ateistte, deistte, agnostikte. Hepsini bilincinde göreceksin ama toplum içinde yanlış olana yanlış diyeceksin, doğru olana yine doğru diyeceksin. Hani diyoruz ya, <laughs> Kur'an-ı Kerim'e gidelim, göre hareket edelim diyoruz ya. Ben de size diyorum ki, yazılı olan Kur'an-ı Kerim'de zaten belli başlı ayetler yeterli zaten. Adil olun, doğru olun, dürüst olun, yalan söylemeyin. E tamam. Senin medeni kanun